Ben teşekkür ederim.
Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ben sana hemen...
Bu Okan Hoca'nın ben açıklamalarını doğru buluyorum. %100. Çünkü Galatasaray ne kadar fazla dakika oynarsa o kadar fazla pozisyona gider. Topun oyunda kalma süresi ne kadar artarsa da Galatasaray'ın lehine olur. Çünkü Galatasaray oynamaya çalışan takımdır. Çünkü Galatasaray Şampiyonlar Ligi takımıdır. Bülent Uslu da ben çok fazla futbolu bildiğini düşünmüyorum bu masada. Osimhen'i bugün Barcelona izliyor. Osimhen'i bugün Paris Saint-Germain izliyor. Osimhen'i bugün Liverpool izliyor gelecek adına. Sezon sonunda da bunları göreceğiz. Osimhen burada santrafor olmuş bir oyuncu değil. Çok açık bir şekilde kalkıp geçen sezon Mertens'e, Lucas'a yapılan ne diyeyim itibar suikastı bu sezon Osimhen'e açık bir şekilde yapılıyor. Bana göre eğer ki Osimhen Fenerbahçe ya da Beşiktaş forması giyseydi şu an bu akşam o pozisyonlar penaltı mı değil mi diye tartışıyorduk.
Beşiktaş'tan bir tane örnek göster.
Kalkıp o
Osimhen gibi yapan bir tane oyuncu göster.
Rozier gittikten sonra da Rozier diyorum sana ya neyse ben sana yanıt vermek istemiyorum.
De ki şu oyuncu Osimhen gibi kendini yerden yere atıyor de, ben de lafımı geri alacağım. Hadi bakalım. Hodri meydan. Hadi diyorsun ya Osimhen, ver bir tane örnek ver, bir tane.
2020-21 sezonuyla 2020-21 sezonu sonrasında ya bak böyle büyük konuşma.
Beşiktaş'ta elhamdülillah yok öyle bir oyuncu.
Sen Beşiktaş değilsin.
Varsa söyle, ben eleştireceğim ya. Varsa de ki şu oyuncu Osimhen gibi kendini yerden yere atıyor. Diyeceğim ki yazık kardeşim.
Şimdi
Terbiyesizlik yapma diyeceğim. Kendi oyuncumuz için söyleyeceğim. Uyaracağım. Hadi göster, bir tane örnek ver. Geçmişten de verebilirsin.
2020-21 sezon 2020-21 sezonu sonunda hatırlıyor musun? Rozier bir röportaj vermişti geçen sezon. Ben o yıl yumruk da atsam hakemler bana kırmızı kart çıkartmayacaktı. Öyle düşünüyordum diye. Çok açık bir şekilde neyse ki görüntülü röportaj, sözlü röportaj. Ama o sezonlar Bülent Uslu'nun daha yeni ekranlara çıkmaya başladığı sezonlarda. Ne diyordu acaba Rozier için? Bu gece gidip inceleyeceğim. Rozier'in pozisyonlarıyla alakalı acaba Bülent Uslu ne diyordu? Utanmaz, arlanmaz, ahlaksız ya da Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle alakalı bir gönderme yapıyor muydu Rozier'e?
Rozier için her türlü bak Rozier için her türlü algı yapıldı zaten.
Çok merak ediyorum.
Onun için de söylendi.
Neyse.
Milletvekili mi bu? Dokunulmazlığı mı var? Sergen Yalçın ellerini böyle açıyor. Nasıl açabilir?
İşte insanlar dedi.
Bak bak. O dönemde Beşiktaş bu şekilde eleştiriyordu biliyor musun?
Sen dedin mi? Sen dedin mi Bülent Uslu? Bak sen dedin mi?
Sergen Yalçın kollarını, ellerini nasıl böyle açabilir? Buradan vurmaya çalışıyorlardı.
Ay bu yorumu sen yaptın mı?
O sezonu çok iyi hatırlıyorum ben.
Çok merak ediyorum. Mesela milletvekili Rozier yorumunu sen yaptın mı?
Evet. Ya bana Rozier'le alakalı çıkartırsın pozisyonları.
Ha yaparsan evet o zaman ben senden bu
Ya çok eskiye gittik.
Veyahut da Rozier'le
İkili bir
ekranlarda özür dilerim.
alakalı
Ya neyse boş ver.
monolog konuşmaya döndü.
5 sene evvel, 5 sene evvele döneceksek 20 sene
Aynen. Bence de.
Evet.
evvele de dönelim.
Şey yapmayalım. Tamam
Şimdi
30 sene
Bülent.
bu
evvele de dönelim.
Konuyu...
96 yıllarına da dönelim.
böyle oyuncu Beşiktaş'ta olmaz.
Yani burada Trabzon'un
Galatasaray'da olmaz. Gereksiz.
86 dönemlerine de dönelim yani.
başarısını da Galatasaray'ın başarısını da çok göz ardı etmeyelim.
Döneriz. Sorun yok. Her türlü konuşuruz.
Bugün konuşalım. Ben sadece bugünkü konuşulması gereken konulardan bir tanesi. Bence Galatasaraylılar da merak ediyordur. Tribünde olanlar da belki Tabiri caizse şöyle bir tabir kullanılır yani hani sürü psikolojisi diye bir ıslık çıkar, arkasından herkes o anda reaksiyon gösterebilir. Mücadelesinden dolayı tartışamayacağın ama üretmekte zorlanan bir Barış Alper'in bugün ıslıklanması doğru mudur? Çünkü daha öncesinde bu reaksiyon gösterilmişti. Sonra Ultra Aslan'da bir destek çıktı. Onun altında bir fotoğraf paylaşıldı. Arkandayız Barış denildi. Bugün de 74'e kadar oyunda kaldı ve oyundan alınca Okan Hoca, ki belki erken almayı düşünüyordu ama acaba ıslıklanır diye oyunda tuttu mu? Ben biraz öyle hissettim sence.
Ya şimdi Göztepe maçında açık bir şekilde bence rakibi hataya zorlayan ve golün asistini yapan aslında dolaylı olarak Barış Alper Yılmaz'dı. Ama Göztepe maçının devre arasında Okan Hoca Barış'ın tribünlerden ters bir skorda, kötü bir oyunda ya da kenara gelirken protesto edileceğini öngörerek oyundan çıkardı oyuncusunu düşünerek. Keşke bugün de yapsaydı. Ya da bugün Barış'tan daha kötü olan oyuncu bence Yunus Akgün'dü. Yunus daha kötüydü. Hiç üretemedi. Barış en azından mücadele etti.
Ama Barış adı çıkmış 9'a inmez 8'e durumunda olduğu için
Ya şöyle Barış'ı Galatasaray tribünlerinin taraftarının ki Ultraslan'ı buradan ayırıyorum. Ultraslan sonuna kadar arkasında ama Galatasaray taraftarı tabii ki herkes kendi tepkisini, kendi görüşünü ortaya koymak zorundadır. Barış'ı kazanmak zorunda Galatasaray camiası ki bugün Barış'ı Şampiyonlar Ligi'nde özellikle o maçlarda izleyen 3 tane çok ciddi kulüp var. Ben Barış'ın sezon sonunda zaten Galatasaray'a çok ciddi para kazandırarak transfer yapacağını düşünüyorum. Bugün işte Everton'ı, Wolverhampton'ı, Stuttgart'ı, Roma'sı Rams Park'ta Bodo maçını izledi. Nitekim de Ajax mücadelesinde de bu ekipler, scout ekipleri tribünde olacak.
11'de olacağını düşünüyorsun değil mi çarşamba akşamı Ajax maçında Barış'ın?
Yani olacaktır diye düşünüyorum. Okan Hoca kolay kolay Barış'tan vazgeçmeyi düşünmüyor. Onu da kazanmak istiyor. Ama Barış duygusal bir oyuncu. Mental olarak açıkçası bu durumları çok fazla kaldırdığını söyleyemem. Geçtiğimiz haftada ben görüştüm. Açıkçası bu tribünlerin protestosu, ıslıkları Barış'ı biraz açıkçası etkiliyor olumsuz düzeyde. Ama yani Barış hala Avrupa'da gözde olan, sadece Suudi kulüpleri değil, dediğim gibi İngiliz, İtalyan ve Alman kulüplerin radarında olan bir oyuncu. Bence Avrupa Şampiyonası'ndan sonra da ciddi bir transfer yapacak. Ha bir de şunu söyleyeyim.
Bir kez daha dile getiriyorum. Osimhen'in pozisyonlarını söyledim. Olabilir mi olamaz mı diye ama bana göre maçın hakemi Cihan Aydın iyi bir maç yönetti. Galatasaray'ın bu pozisyonlara sığınacak küçük bir takım olduğunu düşünmüyorum. Galatasaray büyük bir kulüp. O yüzden çıkıp kazanması, o golü atması gerekiyordu. Yapamadı. Trabzonspor'u tebrik ediyorum. Hakem de iyi bir maç yönetti bana göre.
Lemina maçın adamı gibi görülebilir bana göre.
Ben iki kaleci derim. Ben iki kaleci derim.
Çünkü
Ha ama Lemina niye değerli? Davinson'un, Singo'nun olmadığı noktada Onuachu'ya gol attırmadı.
stoper olarak oynadı ve Onuachu bence bu ligin en kıymetli oyuncularından bir tanesine bugün tabiri caizse nefes aldırmadı diyebilirim.
Net. Net. Net.
O yüzden Lemina'nın bugünkü payı önemliydi. Hatta Ömer abi de zaman zaman Ahmet bile söyler ki 6 numara pozisyonunda Torreira'm varsa arkaya bakmazsın derler. Geri dönüşü, hatta bir de Singo'nun hasretinin bitmiş olması Galatasaraylılar adına çarşamba günü için umut verici, sevindirici. Abdülkerim ve Icardi Dalya dediler galiba bugün. 100.
Evet.
maçlarına çıktılar. O da onlar için çok kıymetliydi. Çift forvette denedi ama o da olmadı. Okan Hoca elindeki imkanları denemeye çalıştı. Fatih Hoca elindeki imkanları denemeye çalıştı. Bir sürü hamleler yapıldı. Stratejik olarak da yapıldı ama sonuç değişmedi. Bakalım bugün saat 20'de Boğaz'ı gerçekten de etkileyebilecek iki yakasının alev aldığı bir günde Beşiktaş-Fenerbahçe maçında nasıl bir oyun seyredeceğiz?
Bir de bir sürpriz var.
Bunun detaylarını da elbette konuşacağız ama
Galatasaray'la ilgili bir şeyler de hatırlıyorum.
Bir de Barış Alper için bence Barış Alper'in şöyle bir şanssızlığı vardı. Trabzonspor bugün en iyi oyuncularından bir tanesi Pina'ydı sağ bekte olan.
Evet.
Yani ona karşı oynamak da bence bir, yani o yüzden onu da dikkat almak lazım.
Pina hatasız oynadı. Şimdi mesela demin şu istatistiği vermen de aslında çok önemli Galatasaray'ın başarısı için. Icardi ve Abdülkerim Dalya dedi diyorsun. Acaba dört büyükler içinde Dalya diyen takımda futbolcusu olan var mıdır acaba?
kaldı mı diyorsun?
Fenerbahçe Beşiktaş.
Tahir abi ya Galatasaray hakemler şampiyon yapıyor, olur mu ya?
Yok. Şimdi bak buna istikrara bakmamız lazım.
İstikrar değil, sistem değil, organizasyon değil.
Bakın bugün Abdülkerim ve Icardi ile ilgili Dalya dediği noktada Galatasaray'ın en az 2-3 futbolcusu daha vardır ki birkaç ay sonra mesela Dalya diyebilecek.
Davinson 88. Daha geliyor çok.
İstikrar çok önemli bir şey. Fenerbahçe tamamen Türkiye'yi anlatan bir şey Fenerbahçe. <laughs> Sürekli değişip, sürekli değişip. Abi Samsun maçındaydı o zaman baktım. 8 tane ilk 11 oyuncusu. Geçen Ocak ayından bu yanayı bahsediyoruz. Son bir yıldaki oyuncudan bahsediyoruz. 6 tanesi 3 aylık oyuncu falan. Böyle bununla başarıyı yakalamak falan mümkün değil.